Atatürk depremlerde, yangınlarda, hem yarışta hem savaşta sen koşar ay ata ay neydi ya?
Baştan başla.
Depremlerde, yangınlarda, hem savaş hem hadi biraz söyleyeyim.
Hem savaşta,
Depremlerde, bak ben de bak ben de beni tekrarla.
depremlerde, yangın.
Depremlerde,
Depremlerde,
yangınlarda,
yangınlarda,
hem savaşta
hem savaşta,
hem barışta
hem barışta.
sen koşarsın yardıma,
Sen koşarsın yardıma,
güç verirsin yurduma.
güç verirsin yurduma.
Sonsuza dek
Sonsuza dek
güçlenerek
güçlenerek
her acıyı
her acıyı
sar Kızılay.
sar Kızılay. Bu kadar mı?
Evet.